Ah be, bugün çok güzel bir gün çünkü bugün Noob'la beraber gidip kampa gideceğiz. Bir de Mahmut abi gelecek. Neyse hemen gidip kahvaltımı yapayım, ondan sonra Noob'ları çağırıp ondan sonra gidelim hemen kampımızı yapalım. Neyse öncelikle arkadaşlar gideyim bir Mahmut abiye söyleyeyim de bana bir kahvaltı hazırlasın. Şöyle hemen gidelim yanına. Ha yani geldiniz mi Mahmut abi?
Geldik yavrum, geldik geldik.
Hoş geldiniz Mahmut abi. Şimdi ne yapacağız biz?
Öncelikle sana bir kahvaltı hazırlayayım da ye, ondan sonra kampa gideceğiz hadi. Noob da bekliyor bak seni.
Aynen kardeşim, ben de bekliyorum.
Tamam tamam, hadi o zaman. Bana bir kahvaltı yapalım, ondan sonra ben geri gideyim. Neyse arkadaşlar şuradan bir tarladan bir yemek alalım. Ondan sonra kahvaltımı yapayım, ondan sonra arkadaşlar hemen gidelim yani. Hemen şuradaki tarladaki eşyaları toplayayım. Hop şöyle toplayalım. Bu arada arkadaşlar şu anda videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Toplam 100.000 abone olacak. 100.000 aboneye çok az kaldı. Arkadaşlar bu arada videolarda ne yapmamı istiyorsanız yorumlarda da belirtmeyi kesinlikle kesinlikle unutmayın. Şu anda kendi bilgisayarımda olmadığım için arkadaşlar yani kısaca anakartı da alamadım param olmadığı için yani kısaca arkadaşlar. O yüzden yani yarın alabilirsem alacağım. Şu anlık başka bir bilgisayardan çekiyorum yani kalite kötü olursa hiç kusuruma bakmayın. Neyse arkadaşlar hemen şu havuçları falan da toplayalım da bunları yiyeceğiz. Bugün zaten avada çıkacağız. Mis mis bugün her şeyi yapacağız. Çok güzel çok güzel çok güzel. Nerede Mahmut abi? Gel. Evim neredeydi benim ya? Ha burada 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 burada. Mahmut abi, Mahmut abi. Bir şey diyeceğim. Ava çıkacağız değil mi? Ya nereye bakıyorsun Mahmut abi, Allah'ını seviyorsan ya.
Çıkacağız çıkacağız yavrum valla. Ava çıkacağız, ondan sonra et yiyeceğiz, geyik eti yiyeceğiz, her şeyi yiyeceğiz.
Tamam Mahmut abi, ben o zaman kamp eşyalarını alıp hemen geliyorum.
Tamam yavrum, seni bekliyoruz burada Noob'la beraber. Hadi Noob kardeş, hadi hadi.
Tamam Mahmut abi, hadi hazırlan sen de Sakar bebek ya. Valla bana kızıyor Mahmut abi.
Tamam tamam hazırlanıyorum. Neyse arkadaşlar hadi bakalım hazırlanalım hemen. Ondan sonra yolculuğa başlayalım. Şöyle arkadaşlar hemen çantamızı alalım. Şunları hemen doldurmam lazım. Silahları da aldım arkadaşlar yanıma, şunlardan iki tane sıktım çünkü alıştırma yapmam lazımdı. Hemen şunları arkadaşlar çantamızın içine dolduralım. Bu çantayı niye açamıyorum ben ya? Şöyle çantayı aç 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 aç. Çanta neden açılmıyor? Ana! Vallahi çantayı takamıyorum. Neyse. Gerek yokmuş ya vallahi. Şurada kalsın bari. Neyse hadi gidelim ya. Çok zaman kaybettik ama öncelikle bir şey yapmam lazım. Durun. Mahmut abi siz beni burada bekleyin. Ben bir crafting table ya da bir böyle fırın falan yapıp hemen geliyorum. Avcılığa çıkacağız ya.
Tamam yavrum, seni burada bekliyoruz biz. Hadi hızlı ol, hızlı ol.
Tamam Mahmut abi, hızlı oluyorum, bekle beni burada. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım hızlıca gidelim. İki tane odun kıralım. Ondan sonra arkadaşlar yolculuğumuz başlayacak. Çünkü biliyorsunuz bu taraflarda yapamayız. Çünkü bu taraflarda arkadaşlar sulu alanlar olduğu için yani böyle ayılar falan oluyor. Ayıları öldürmek de zor olduğu için arkadaşlar, ben ayılara fobim var. Öldürmek zor olduğu için oralara gidemiyoruz arkadaşlar. Ben güzel bir yer biliyorum. Oraya götüreceğim Mahmut abileri. Umarım beğenirsiniz videoyu arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz yorum atmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz 100.000 aboneye çok yaklaştık. 100.000 abone olmamı isteyenler varsa da beğeni atıp kanalımıza abone olabilir arkadaşlar. Hadi bakalım dostlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi yorumlarınıza kalp atacağım. Bu arada şu anda ekranı çıkartıyorum arkadaşlar. Katıl butonundan satın alan kişiler şu an ekranı çıkartıyorum. Siz de katıl butonundan satın alıp ekrana çıkmasını istiyorsanız siz arkadaşlar 2,5 liralık yani kısaca almak isteyenler varsa alabilirler. Neyse, çok fazla zaman kaybettik. Mahmut abi beni öldürecek. Şöyle arkadaşlar hemen tamamdır. Hemen bir kazma yapayım. Tamamdır. Bu kazmayı yaptık. Şimdi hemen şunları atalım şöyle. Şunu alayım da bu ihtiyacımı yarayacak çünkü orada. Tamamdır. Aa, burada bir tane araba varmış. Onu bir gün tamir ederim ya ben. Neyse tamamdır. Şunu alalım arkadaşlar. Ay, bize evimizdeki şeyi alacağız. Hemen gidelim bir oradaki fırını alalım. Nerede bizim evimiz ya? Bu taraflarda olması lazım. Şu taraflarda. Ha burada. Şu fırınları alayım. Ondan sonra yolculuğumuza başlayacağız. Hop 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 hızlı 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 hızlı. Tamamdır. Hop tamamdır. Aldık bunları, at bunları artık işimize yaramaz. Neyse Mahmut abi hadi gidiyoruz. Takip edin beni.
Tamam yavrum, seni takip ediyoruz. Hadi hadi, çok zamanımız yok. Gece olacak.
Tamam Mahmut abi hadi gelin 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 gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar da bakalım. Mutlu Mahmut abi takip ettirelim hemen. Tamamdır. Hadi bakalım yolculuğumuza başlıyoruz. Hangi taraftaydı ya? Valla unuttum o tarafı ben. Neredeydi? Şu taraf mıydı? Galiba bu tarafı doğruydu. Aynen aynen şu tarafa doğruydu. Şuradan geleceğiz. Aa, o üst taraftaydı. Aynen aynen buldum buldum buldum. Hadi gelin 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 gelin.
Geliyorum kardeşim geliyorum. Mahmut abi de arkamda tam.
Tamam kardeşim tamam tamam sıkıntı yok o zaman. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi o tarafa doğru geçeceğiz. O taraflarda arkadaşlar kampımızı yapmaya kesinlikle devam edeceğiz yani. Ekmeğimizi o taraflarda yaparız. Mahmut abi ekmek yersin değil mi?
Yerim yavrum, yerim yerim. Vallahi ekmeği kim yemez ya. Onu var ya böyle ekmek arası geyik etiyle beraber yiyeceğim.
Tamam Mahmut abi tamam. Ben de yerim vallahi ya. Çok canım istedi benim de. Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim bakalım. Nerede bu ya? Bu taraflarda olması lazım. Mahmut abi bu taraflar iyi mi?
Yavrum vallahi ben hiç bilmem ki. İyi iyiyse iyi yani, kötüyse kötü. Sen iyi mi iyi diyorsan iyidir.
Aynen, aynen Mahmut abi ya, burası güzel gibi. Neyse biraz daha ilerleyelim de. Noob kardeşim sence nasıl?
Kardeşim burası biraz korkunça benziyor. Biraz daha ilerleyelim.
Tamam tamam ilerleyelim. Arkadaşlar valla bu Noob da her şeyden korkmaya başladı bu aralar. Ona ben silah eğitim vermem lazım. Kendini koruması için yani. Şöyle hemen getirelim. Hop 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 hop. Hop şöyle arkadaşlar tamamdır. İnşallah burada geyikler vardır ya. Geyikleri öldürmeyi çok severim çünkü arkadaşlar. Geyikleri öldürmeyi sevendir yani. Geyik avına babalarıyla beraber çıkan kişi varsa arkadaşlar bu zevki bilirdir yani. Neyse hemen arkadaşlar gidelim ve güzel bir alan bulalım. Bu alanlar iyi değil ya. Burası değil, burası değil. Yanlış yere gittik Mahmut abi.
Yavrum ne sakarsın vallahi ya. Güzel bir yer bul, güzel bir yer.
Tamam Mahmut abi buluyorum ya, niye kızıyorsun? Neyse arkadaşlar ya Mahmut abi vallahi kızıyor. Kızmasını istemiyorum, hemen şöyle devam edelim biz de. Hop tamamdır. Aa kurtlar burada zaten evcilleşmiş demek ki arkadaşlar burada geyik falan var. Hemen böyle gidelim. Tamamdır ya, şu taraf güzel güzel, gelin gelin gelin. Bu tarafa doğru yapabiliriz. Şuraya arkadaşlar hemen düzeltelim yani şurayı. Tamamdır, burası güzel. Hemen arkadaşlar şöyle bunları hemen düzelteyim. Ondan sonra arkadaşlar kampımızı buraya kurup akşam olmasını bekleyelim. Aha burada kampçılar da var. Aa Mahmut abi, kampçı gelen kişiler var burada.
Mı diyorsun la vallahi eğlence çıktı eğlence. Onu da çağır, onu da bizde yaşasın.
Tamam Mahmut abi çağırayım bakalım gelecek mi? Dur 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 dur. Heh. Hey hey beyefendi beyefendi, bize gelmek ister misiniz?
Anya sen ne yapıyorsun la burada? Ben kamp yapıyorum, keyfimi çıkartıyorum.
Biz de burada kamp yapıyoruz. Neyse siz burada takılın, biz geliyoruz. Neyse hızlı arkadaşlar bizi kamp kurmamız lazım. Yoksa Mahmut abi akşamları biz ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şunları hemen kırayım da şuraya bir kampımızı hemen kurayım. Ondan sonra rahatımıza bakalım da onları yapalım da yani keyfimize bakalım. Gidelim balık falan tutalım, avcılığa çıkalım. Doğru değil mi Mahmut abi?
Aynen yavrum, senin dediğin daha doğru ya. Vallahi avcılığa çıkmazsak biz ne yaparız? Ne yiyeceğiz? Ne tüketeceğiz? Sadece ekmek mi yiyeceğiz?
Aynen öyle Mahmut abi. Neyse arkadaşlar tamamdır. Bu kadar yer yeterli. Şöyle arkadaşlar hemen kamp eşyalarımızı koymaya başlayayım. Şuraya benimkini koyayım. Şu tarafa Mahmut abininkini. Bu tarafa da şu karşımıza da tamam. Nub'unkini koyalım. Bekle, yanlış yere koydum Nub'unkini. Hop buraya tamamdır. Buraya Nub'unkini koydum. Hemen yatakları koyayım şöyle arkadaşlar. Buraya yatak, buraya yatak, buraya yatak. Hemen şu ışıkları da koyalım. Akşam olduğunda fazla olmasın diye. Hop bunu da. Tamamdır. Şuraya da hemen bir kamp yerimizi yapalım. Hop şurayı da. Hem bunu bir şey yapayım. Bekleyin bekleyin bekleyin. Hop şunu hemen ısın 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 ısın. Bir dakika. Hop hop. Mahmut abi sen çakmağı getirmeyi unuttun mu?
Yavrum unuttum ben onu vallahi ya. Gittim yanlışlıkla normal çakmak getirdim.
Ya Mahmut abi Ne yaptın ya? Marshmallow işi ısıtamayacağız işte ya. Neyse arkadaşlar şunu kıralım. Getirmeyi unutmuş Mahmut abi. Hemen arkadaşlar tamamdır. Şöyle silahlarımı alayım. Kapanları o zaman takmaya başlarım ben Mahmut abi.
Takmaya başla yavrum, akşam oldu akşam oldu, hızlı ol.
Tamam Mahmut abi tamam. Arkadaşlar hadi bakalım. Hızlı gidelim, kapanları yapmaya başlayalım. Şuraya bir tane kapan. Şuraya bir tane kapan. Buraya bir tane. Şuraya bir tane. Hop buraya bir tane. Şuraya da bir tane. Tamamdır. Çok iyi oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle silahlarımız var. Bu silahları da getirdiğim iyi oldu. Şunu bir tane vuralım. Hop tamamdır arkadaşlar. Bir tane etimiz çıktı. Şunu da öldürelim bir dakika. Hop tamamdır. Aa, burada bir tane abi var.
Ana ne yapıyor la yaratıklara, kaçın la buradan.
Ben yok kaçmaya gerek yok. Ben burada avlanıyorum sadece. Şöyle etrafımıza bakalım. Aa, orada bir tane var. Şunu da bir tane vuralım, tamamdır. Şunu vurabilir miyim ya? Bir dakika. Şunu vurmak lazım. Yoksa öldürebilir bizi. Şöyle bir nişan alayım. Hop hayır. Zombi, zombiymiş, zombi kurt. Aha, burada zombi var, bekle. Al sana. Tamamdır, bunu da vurduk. Hadi bakalım. Mahmut abi hepsini öldürüyorum.
Aferin yavrum sana, öğrettiğim gibi yapıyorsun, aferin.
Tabi Mahmut abi sen bizim ne zannettin? Şunu da vuralım hemen, tamamdır. Bunu da vurduk arkadaşlar. Başka var mı? Başka galiba yok. Neyse hadi bakalım şöyle avcılığa çıkalım. Tamamdır Mahmut abi, burada sessiz olmamız lazım. Geyikler gelmeye başladı.
Aynen yavrum, buraya geyikler gelmeye başladı. Sessiz ol Noob, sen sessiz ol.
Tamam Mahmut abi, sessiz oluyorum.
Aynen aynen, sessiz olun. Neyse teker teker avlamaya başlıyorum. Şurada bir tane geyik gördüm. Allah sesi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Yanlışlıkla sıktım. Şunu hemen indirmem gerek, bekleyin. Hemen şöyle bekleyin, bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi mermiyi doldurayım şöyle hemen, tamamdır. Şunu indirirsem çok güzel olabilir. Hop al sana. Aha indiremedim bir dakika. Hop şöyle. Mahmut abi çekil oradan. Bir dakika arkadaşlar. Hemen indirmem gerek. Aha yanlışlıkla ses verdim. Aha burada bir tane var. Tamamdır, şunu indirmem gerek. Neredesin neredesin neredesin? Aha gördüm seni. Al sana. Aha vurdum Mahmut abi, vurdum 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 vurdum.
Aferin sana, aferin aferin, git etini al.
Tamam tamam, ben gidiyorum Mahmut abi. Neyse arkadaşlar şunun etini alalım şöyle hemen. Hop etini ver etini ver etini ver. Tabii. Allah. 6 tane geyik eti aldım Mahmut abi.
Aferin sana kerata, aferin. Hadi onları ısıt da yiyelim.
Tamam Mahmut abi. Hadi gel ısıtmaya gidelim hemen şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuraya hemen işte şunları koyalım ve ısıtalım arkadaşlar. Şöyle hop bunları buraya. Tamamdır. Şunları da arkadaşlar şöyle katarız. Bunu da buraya koyarız. Tamamdır. Bu ısına duruyor.
Merhaba, ben Deli Ejder. Şimdi Sakar ve Mahmut, sizden öcümü almaya geldim. Sizin ormanınızı yakacağım. Bekleyin şimdi. Ormanınızı yakmaya başlıyorum.
Burayı yakacağım. Yan yan yan. Her yeri yakacağım. Bu sizin ölümünüz olacak. Hemen şöyle yakmaya devam edelim. Ha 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 ha. Demek orada bekliyorsunuz ha. Sizi şimdi ormanınızı yakıp işinizi bitireceğim. Gel bakalım buraya. Beni öldürebileceğini mi zannediyorsun sen? Ha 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 ha. Beni kimse öldüremez. Evet. Al sana, al sana, al sana. Ben hiçbir zaman ölmem. Şimdi yakmaya devam edeceğim. Ha ha ha. Demek beni görürsün Anup. Şimdi her yeri yakacağım ve buradan gideceğim. Ha ha ha. Yorumlarda kesinlikle, kesinlikle ejder adamın yaktığını söylemeyin. Hadi bakalım. Hemen şöyle. Hemen koyalım, koy koy koy. Yak buraları, yak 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 yak. Kaç buradan. Şimdi buradan kaçmam lazım acilen.
Kardeşim yanıyoruz yanıyoruz yanıyoruz, ne yapacağız? Aa, ne oluyor? Arkadaşlar her taraf yanmaya başladı bu arada. Dur kardeşim, sen gördün mü?
Gördüm kardeşim gördüm, oradan bir adam geçti. Her tarafı yakıp kaçtı. Onları yakalaman lazım.
Tamam kardeşim, nereye tarafa doğru gitti?
Sol tarafa doğru gitti, sol tarafa doğru. Sol tarafa doğru gitti, onu git yakala.
Tamam kardeşim, yakalamaya gidiyorum. Neredesin lan? Çık lan ortaya. Aa, bizi öldürmeye çalışıyor. Hemen buradan gitmemiz lazım. Takip edin beni, takip edin beni. Buradan gitmemiz gerek. Aa, zombiler de toparladı. Herhalde onun suçu bu. Gel lan buraya. Senin işini bitireceğim lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geber lan. Tamamdır. Hadi takip edin, takip edin beni. Gidiyoruz buradan. Noob kardeşim. Bir dakika. Noob'u bırakamam. Şuna kırmam gerek. Kır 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 kır. Noob'u baka girmiş böyle arkadaşlar. Hadi gel Noob kardeşim, gidiyoruz buradan artık. Allah arkadaşlar, ne oldu burada ya? Ha, gel lan buraya sen de. Gel lan buraya. Allah sana. Allah sana. Allah sana. Sen de yürü git. <laughs> Hemen kaçmamız lazım. Orman yandı. Noob kardeşim, ne yapacağız şimdi?
Kardeşim hiçbir fikrim yok. Biz buradan acilen kurtulmamız lazım. Yoksa bizi cayır cayır yakacak bu alev.
Tamam kardeşim. Mahmut abi korkma korkma. Buradan kurtulacağız.
Tamam yavrum, buradan acilen kurtulalım benim. Valla kalbimi havaya atıyor böyle. <laughs> Nefes alamamaya başladım.
Tamam Mahmut abi tamam. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım buradan gidelim. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu kim yaptıysa yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kim yaptıysa kesinlikle yazın. Doğru değil mi kardeşim?
Aynen arkadaşlar, bunu kim yaptıysa kesinlikle yazmayı unutmayın.
Aynen kivrenelim, aynen aynen. Hadi bakalım, yazmayı unutmayın. Vallahi benim kalp atışım fazlalaştı. Hadi beni hastaneye götür Sakar.
Tamam Mahmut abi, götüreceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Didn't even get to cross.